Silahlı çatışmada bir kişi hayatını kaybetti. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında yaşanan silahlı kavgada bir kişi yaşamını yitirdi. İddiaya göre Gülabi Bey mahallesindeki bir evde iki grup arasında yaşanan tartışma bir süre sonra kavgaya dönüştü. Silahında kullanıldığı kavgada D O isabet eden mermilerle yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan D Ö kaldırıldığı Siverek Devlet Hastanesi'nde müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından şüphelileri bulmak için çalışma başlatan Siverek Asayiş Büro Amirligi çevredeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Ekipler olay sırasında evde bulunan ve çatışmaya girdikleri öne sürülen sekiz şüpheliyi eş zamanlı operasyonlarla saklandıkları adreslerde gözaltına aldı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.